Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Haftanın bu son gününe başlarken global piyasalarda sakin bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. ABD vadelileri hafif pozitif, uzak doğuda ise genelde negatif bir seyir var. Dün ABD enflasyon datası genel hatlarıyla beklentilere paralel geldi. Ancak detaylara baktığımızda piyasaları Fed'in bir kere daha faiz arttırımı yapma ihtimalini swap fiyatlamalarına göre bir önceki güne %30'dan %40'a çıkartan bir etkisi olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii ki %50'nin üzerinde herhangi bir olasılık, %50'nin altında çok henüz daha piyasanın gerçek bir faiz arttırımı beklentisini fiyatlamadığını söylüyor ama bugün de %10'luk bir artış önemli bir artış. Genel olarak piyasalardaki hafif negatif, özellikle Asya piyasasındaki etki bu yüzden. Diğer taraftan baktığımızda petrol sakin 85-86 dolarlara yakın, altınsa 1877 dolar onsu da trade ediyor. Dün bizim piyasamız negatif ayrıştı global piyasalardan. Bir haber akışı oldu gün içinde ama ben o haber akışının doğruluklarını teyit edecek haberin kendilerine çok ulaşamadım işte. İsrail'in Suriye'de havalimanlarını bombaladığı vesaire haberleri vardı. Biz de aslında güne iyi başlamıştık. Ondan sonra sert bir satışla karşılaştık. İki sebep var burada. Birincisi tabii ki biz bölgeye daha yakın olduğumuzda herhangi bir gelişmenin Türkiye'yi daha çok etkileyeceği düşüncesi. İkincisi, borsa çok iyi bir rally yaptı. Bu rally'de tabii ki kredili pozisyonların da önemi var. Yani kredili pozisyonlarla bu rally'nin içindeyseniz tabii ki çok daha fazla para kazandınız ama kredi maliyetlerinin çok yükseldiğini görüyoruz. Yani %85-90 rakamları duyuyorum ben. O yüzden o krediyi taşımak çok daha zor oluyor her geçen gün ve kurumlarda tabii ki kendi risk yönetimleri doğrultusunda bazen zorunlu satışlara gitmek zorunda kalıyorlar açıkçası.
Üçüncüsü, her zaman söylüyorum, bizdeki spot piyasada açığa satışın olmaması piyasadaki bu tip günlerdeki volatiliteyi aslında açık arttırıyor. Spot vadeli piyasadaki sert hareketler özellikle küçük yatırımcıları tedirgin edici boyuta ulaşabiliyor. O yüzden de dün sert bir şekilde aşağı geldik. Daha sonra günü hafif toparlayarak tamamladık. Savaş devam eden gerginlik her zaman orada düzeltme için bir bahane olabilir tabii ki. Henüz aslında beklediğimiz ölçüde bir yayılma veya ilerleme görülmedi bu konuda. O yüzden hani piyasanın 8.000'in altına gitmesi için ben bir sebep göremiyorum. Ama tabii ki beklemediğimiz ani bir haber sonucunda satışların sertleşmesi de çok şaşırtıcı olmaz. Kredi tarafına geri dönersek kredi tarafında kredi büyümesindeki yavaşlama devam ediyor ki bu bizim hoşumuza giden bir gelişme. Çünkü sadece politika faizi ve kredi faizi, yani faiz oranlarının artması değil, aslında kredi kullanımının da biraz normalleşmesi, hatta büyüme olarak enflasyonun altında kalması önümüzdeki 12 ayda enflasyonun da düşmesinde etkili olacak faktörlerden bir tanesi. Faizlerde kredi tarafına baktığımızda faizlerde özellikle tüketici faizlerinde hafif yükselme devam ediyor. Bugün bana özel bankadan gelen bir ihtiyaç kredisi oranı %5.99'du teklif oranı. Çok yüksek rakamlar. Bunlar geçen <clears throat> 12 ay önce yaklaşık %1,5 civarlarındaydı. Tabii ki bunların da kredi kullanımında ciddi şekilde etkili olmaya başladığını görüyor olacağız. Ekonominin soğuması lazım. Bunun da alınan önlemlerin ilk etkilerini yavaş da olsa görüyoruz diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi önümüzdeki hafta bilanço sezonu başlıyor. Bunu unutmamakta fayda var. Şirketlerin 3. çeyreklerinin çoğu şirketin iyi karları açıkladığını görüyor olacağız. Ama bu tüketici Kredi kullanımındaki yavaşlamanın özellikle dördüncü çeyrek bilançolarında tüketici hisselerine biraz daha negatif etkisinin olabileceğini düşünüyorum. Yani onlar biraz daha odaktan ve fokustan çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Bunlar çünkü etkilenecek sektörler olacaktır. Bugün dün kapanışa doğru hafif tepki gelmişti. Ben onunla birlikte bir pozitif açılma beklerim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Merhabalar, selamlar herkese. Geri alıma devam eden şirketler oldu. Bunların hani önemlerini söyleyecek olursak AGESA ve Aksa Enerji'yi söyleyebiliriz. AGESA'da 60 bin lotluk bir alım var. Ağırlıklı ortalama fiyatı 68 TL. Tamamlanma oranı %1'e ulaştı sadece. Burada oldukça yeni, oldukça düşük oranda tamamlanma oranı. Şu anda Aksa Enerji'de ilk defa bir geri alım yapıldı. Orada 264 bin lotluk bir alım var. Ağırlıklı fiyat 37.7. Tabii ki şu anda yeni alım yaptığı için %1 oranında sadece. Aksa Enerji yani beğendiğimiz bir hisse. Sürekli de söyledim. Yani hızlı büyüme sürecinde olan ve karlılığı bu sene yani ilk 6 ayda biraz zayıf olsa da ikinci yarıda biraz daha iyi olacağını düşündüğümüz, özellikle elektrik fiyatlarında toparlanmayla 2024 için özellikle daha iyi olacağını düşündüğümüz, beklediğimiz iyi bir hisse. Özellikle önümüzdeki 3-4 yılda Aksa Enerji büyüme sürecine giriyor ve oldukça büyük bir üretim artışı olacak. Şirketin yönlendirmesi de bu şekilde. Beğendiğimiz bir hisse dediğimiz gibi Aksa Enerji. Onun dışında Aydem'le ilgili birkaç şey söyleyebiliriz. Dünkü görüşmemizle alakalı. Aksa Enerji, pardon, Aydem Enerji şu anda hidro ağırlıklı çalışıyor. %73 hidro, %19 rüzgar. Geri kalan da jeotermal ve solar enerji. Burada hidronun ağırlığını düşürmek istiyorlar. Çünkü seneden seneye hidro çok değişken olabiliyor. Mesela bu yılın ilk 3 ayında yağışlar az olduğu için hidro tarafı az çalışmış ve üretim yani geçen senenin altına düşmüş. İlk yarı yılda baktığımız zaman toplam üretimi şirketin yağışların azlığından dolayı %15 daha azmış mesela. Ama ikinci yarıda daha iyi gitmiş yağışlar. O açıdan da hidro tarafı daha iyi çalışmış. Onu söylediler toplantıda. İlk yarıdaki EBITDA FAVÖK daralması %15'ler civarındayken üçüncü çeyrekte daha iyi bir EBITDA, daha iyi bir FAVÖK göreceğiz gibi görünüyor ve hani şirket yönlendirmesi de ikinci yarı için biraz daha iyi aslında ilk yarı yıla göre. YEKDEM'le satıyorlar fiyatları. 73 dolar bir fiyat var devletin belirlediği. Bu fiyatlardan satıyorlar. Ve garanti fiyat ve alım var tabii bu tarafta. Bu açıdan da hani pek bir riski yok açıkçası şirketin.
Ama spot fiyattan da satmışlar 2023 içinde. Çünkü spot fiyatlar daha yüksekti. O açıdan bir kısmını spottan, bir kısmını YEKDEM'den satmışlar. Ama ve bunun da ilk 9 aydaki etkisi yaklaşık 100 milyon TL FAVÖK olarak gelmiş şirket, yani olumlu yansımış. Ama ilk yarı yılda dediğim gibi üretim düşük olduğu için FAVÖK'te bir daralma gördük. Ve net kar tarafı zaten zararda. Çünkü borcu yüksek. Yüksek borçtan dolayı da net karda eksi 1.55 milyar TL'ydi ilk yarı yılda. Hani bu tarafta toparlanma açıkçası FAVÖK tarafında 3. çeyrekte dediğim gibi üretim daha iyi. O açıdan 3. çeyrek biraz daha iyi bir FAVÖK olabilir gibi görünüyor ama borç yüksek olduğu için halen net kâra pek yansımayabilir açıkçası. Buradaki bu şirketteki zaten bence hani şu andaki sıkıntı da bu aslında, yüksek borçla devam ediyorlar. Net borç bölü FAVÖK 5,5 times'larda. Pardon, 5.4'müş en son itibariyle. Ve YEKDEM'den santraller çıkacaklar yavaş yavaş. Bunlar da 2025-2026'ya denk gelecek. Ondan sonra YEKDEM'den satamayacaklar. Yani spot fiyattan satacaklar. Burada bir fiyat riski var. Yani şu anda 73 dolardan satarken ki spot fiyat şu anda 70 dolara kadar düştü. Dediğim gibi 2025-26'dan sonrası spot fiyatın belirsizliğinden dolayı bir açıkçası belirsizlik var yani o tarafta fiyatlama açısından. Yine de uzun vadede büyüme hedefleri var. Yani üretimlerini %70 arttıracaklar. Önümüzdeki 5 sene içinde, pardon, 3 sene içinde evet üretimlerini %70 kadar arttırmak istiyorlar. Güzel bir hedef. Büyüyorlar. Çok hızlı büyüyorlar. Borcu da yüksek tabii büyüdükleri için. Yani orta uzun vadeli yatırımcılar için, hatta uzun vadeli diyeyim daha çok, iyi bir hisse gibi geldi bana açıkçası ama işte dediğim gibi çeyreklik baktığımızda karlılık hala zayıf. Yani ilk yarı zaten zarar açıkladılar. İkinci yarıda da pek toparlanacak gibi gelmedi açıkçası karlılık tarafı borçla alakalı olarak. Ama FAVÖK tarafında dediğim gibi biraz daha iyi bir gidişat olabilir önümüzdeki dönemde. Şişecam'la ilgili bir alım haberi geldi. Geri alım. Efes Holding 700 bin lot Şişecam almış. 51.10 ile 52.90 arasında. Böylece payı %6.66'dan %6.68'e ulaşmış. Hafif bir artış var.
Herkese merhabalar. Dün Pegasus Eylül ayı yolcu verilerini açıkladı. Eylül ayında yolcu sayısının toplamda %16 arttığını görüyoruz. Uluslararası taraf ve yurt içi taraf sırasıyla %18 ve %13 büyümüş gözüküyor. Toplam arz edilen koltuk sayısındaki uluslararasının payı %84 olarak yıllık bazda yatay seyretmiş durumda. Yurt içi doluluk oranının artışıyla birlikte toplam doluluk oranı da Eylül ayında 154 baz puan artmış gözüküyor. Üçüncü çeyrek rakamlarına baktığımızda ise yurt içi yolcu sayısı %8 artarken uluslararası tarafın %17.6 arttığını görüyoruz. Bu haberi de olumlu olarak değerlendirdiğimizi söyleyebiliriz. Genel olarak havacılık sektöründe üçüncü çeyrek yüksek bir sezon ve üçüncü çeyrekte de şirketlerin daha iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Bunu Pegasus'la ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Dün Tab Gıda'nın halka arzı SPK tarafından onaylandı. Onaylanan halka arza göre şirketin %20.09'u halka açılacak. Hisse başı 130 TL bedelle. Bu halka arzda yaklaşık 6.8 milyar TL'lik uzun zamandan beri görülen büyük halka arzlardan biri olacak. Bu kadardı.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.